Dın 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 dın. Özbekistan'a gidiyoruz. Hadi başlıyoruz. Devam devam, sen yürü. <laughs> Şu sokak aralarına bayılıyorum ya. Bence buradan da yürümez. Bu nasıl sınır ya? Arkadaşlar, Kırgızistan Özbekistan sınırındayız. Şimdi kontrolden Kırgızistan'dan geçtik. Özbekistan'dan geçeceğiz. Yani bizim köy tarlaları gibi yoldan gidiyoruz. Bari mayın falan döşeyse dediniz, burada öyle. Evet, Özbekistan'dayız. Yani yollar kötü ama biraz çünkü yapım çalışması var. Sınırı iyileştiriyorlarmış. Özbekistan'a geçtik. Ama boydan boya hep üzüm bahçeleri. Özbekistan. Farklı bir coğrafyaya geldik gibi ha. Hadi bakalım. İkra. Nereye geldik kızım? Özbekistan'a. Arkadaşlar az dinleneyim, birazdan her şeyi anlatacağım. <laughs> Evet, selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Orhun Topkaya, kanalımıza hoş geldiniz. Sizleri sevgiyle selamlıyorum. Özbekistan'dayız. Kırgızistan'dan Özbekistan'a geldik. Sınırdan geçtik. Özbekistan'a geldik. Özbekistan'da ne yapıyoruz? Sevara'nın halası var burada. Akrabaları var. Onlara ziyarete geldik. Ama Özbekistan'a gelmişken burada biraz eğleneceğiz, gezeceğiz. Burada da görülecek güzel yerler varmış. Sınırdan geçtik. Çok kolay. Önceden bu sınır kapıları hemen bizim suyun kenarında yengemlerde gösterdiydim ya. Onun orada sınır kapısı vardı. Oradan geçiliyormuş da şimdi olmuyor. 10 sene önce falan rahatlıkla Özbekistan Kırgızistan'a, Kırgızistan Özbekistan'a buradan geçiyorlarmış. Ama şimdi sadece ne sınır kapısından, Oş'taki sınır kapısından geçtik biz. Buraya geldik. Şimdi burada eğleneceğiz, gezeceğiz, bir şeyler göreceğiz. Yine değişik videolar çıkarmaya çalışacağım size. Koyunların yanına gideceğiz. Hayvan pazarına gidebiliriz. Ondan sonra Taşkent miydi burada?
Hı hı.
Semerkant.
Hı hı.
İşte bir sürü yer var. Ben internetten de bakacağım ama şimdi öncelikle hat almam lazım. Çünkü burada internet işlemiyor. Kırgızistan'daki hat orada çalışıyor. Burada da yeni hat alalım ki internete ulaşalım diye. Geldik, güzel. Anlatacağım ben size her şeyi. Önce para bozdurduk. Şöyle söyleyeyim. Kırgızistan'ınki gibi değil. Kırgızistan'da 1 dolar 82 somdu. Burada 1 dolar
1 milyon.
Yok yok. 1 dolar.
1 dolar
16 ming.
16 bin Kırgız somu yani.
1 milyon.
Yo'q, 1 dollarga so'radik-da, hali 16 mingga.
Şu var ya şu arkadaşlar, <laughs> şu bakın burada şu anda elimde 4 milyona yakın para var.
4 milyon mu var burada? 4 milyon para var. Türkiye'de olsa zengindik. Çünkü burada bunları harcayacağız. Burada Kırgız somu geçmiyor. Özbek somu. Onların paraları da böyle. 100 dolar işte burada 400 dolar para var arkadaşlar. 4 milyon işte bir sürü para var. Siz gördüğünüz gibi bunları burada harcayacağız. İnşallah gezeceğiz. Neyse. Evet, başlayalım. Şimdi biraz dinlendikten sonra ben size anlatacağım. Kapıdan geçtik, test yaptılar bize. Çok basit, hemen ağzınızdan test yapıyorlar. Türkiye'den de gelince çok aslında askeri de halkı da iyi diyor. Yani sınır kapısından geçerken Türk olduğunuzu anladığınızda size güzel davranıyorlar. Bu da güzel. Neyse, gezelim bakalım, görelim. Birazdan başlarız. Bir 15-20 dakika, bir saat dinlendikten sonra ben size güzel yerler göstermeye başlayacağım. Tam da milyoner olmuşken, yani artık milyoneriz. Şöyle göstereyim. Şu var ya, şu her yerde çok para yapıyor. Evet, kalacağımız yer burası arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Sevara? Bizim odamız orası mı? Aa, seni çekmiyorum ben. Süper bahçe. Orası mı bizim odamız? He? Arkadaşlar şimdi girişte, Özbekistan'a girişte sınır kapısından geçiyorsunuz. Türkseniz hiçbir şey, yani çok fazla işte çantanı aç, yok kameranı göster vesaire vesaire demiyorlar. Baskalarına bazen hani diyorlar ki şunu aç, bu neymiş, bunu neden getirdin? Türkiye'den pasaportunu görünce diyorlar ki oldu bitti. Vay, burada kalacağımız oda. Burası neresi? Sevara'nın annesinin kardeşinin evi arkadaşlar. Teyzesinin evi. Şöyle göstereyim. Vay. Allah Allah. Abi mükemmel burada evler. Yani burası da büyük ihtimalle banyoluk. Ebeveyn banyosu mu? Hamamı. Oo. Banyo mu? Banyo. <laughs> Evet, Özbekistan'da da 5-6 gün yürüyeceğiz. Gezeceğiz. Eğleneceğiz. Başlıyoruz. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ben yol boyunca çok güzel yerler gördüm. İnşallah oraları da tek tek gezeceğiz. Şimdi gidelim, önce bir sim kart alalım. Bir internete bağlanalım abi. Elimde şu anda 300-400 bin lira var. Ama burada çok para yapmıyor. <laughs> Türkiye'de olsa oho. Evet, şimdi telefon hattı alacağız. Sim kart. Buraya geldiğinizde arkadaşlar, bilmiyorum uçaktan turist olarak geldiğinizde de aynı mı? Yalnız biz Kırgızistan'dan geçtik ya, 3 gün hakkımız var. 3 günde sonra bizi gönderiyor. Yani 3 günden sonra burada kalırsanız yasak cezası varmış. Ya da ne yapıyormuş, sınır dışı mı ediyor? Bilmiyorum. Biz de teyzemlere geldik diye, yani Sevara'nın teyzesine geldik diye burada belge göstermemiz lazım, yoksa cezası var.
Şimdi pasaportlarla beraber gidiyorsunuz. Bu evde kalıyoruz biz diyorsunuz ya da gidip bir otelde kaldığınızı söylüyorsunuz. Ondan sonra her şey güzel oluyor. Bu arada buradaki arabaların %85'i Chevrolet. Büyük ihtimalle Chevrolet fabrikası burada üretim yapıyor. Ve gördüğüm <laughs> yani şu ana kadar yolda gördüğüm arabaların %90'ına kadarı Chevrolet. <coughs> Neyse, bugün birkaç işimiz var. Şu pasaportları falan burada kalıyoruz diye gösterelim. Ondan sonra eğleneceğiz. Bugün de eğleneceğiz. Gezeceğiz. Bu arada aslında iki kültür arasında çok fark yok. Hani bir Sovyetler Birliği dağıldıktan sonra sınırlar çizilmiş. İşte burada kalan burada kalmış. Kanalın öteki tarafında kalan orada kalmış. Aynı millet, aynı ırk. Fark eden hiçbir şey yok. Aynı ekmekler, aynı şeyler. Tabi buranın nüfusu daha fazla herhalde. Burada kaç milyon insan var? Aha, geldik vallahi.
Qirg'izistondan ko'p.
Ne alacağız? Hangisi en çok çalışıyor?
Kelyapti.
Gel. Gel benim kızım, gel. Karantina diyor, maskeyi kapat diyor. Ha, bu hepsi. 500 GB, 5 GB yetmez. Ha? Aynen. Arkadaşlar vallahi kafam karıştı ha. Bir 130 bin sim karta verdik. 1 milyon mu oluyor? 130 bin lira mı oluyor? 130 bin mi oluyor? Anlamadım. Neyse yalnız 7 gün bize yetecek burada. 5-6 gün buradayız. İnternete erişim gerek. O yüzden aldık. Evet, Özbekistan'dayız artık. Sim kartımızı da aldık. Bu arada sim kartı siz alamıyorsunuz. Size alacak birileri lazım. Aynı Türkiye'deki gibi.
Shunidan pishib-pishiblarni qolgizdingizmi menga?
Som.
Hozir bu yerdagi 100 ming.
100 bin lira. 100 bin som. Aa, Kırgızistan'dan da çeviriyordum da burada çeviremeyeceğim. 16 bin som. İyice kafam karıştı. Neyse ya, paraya çok takılmamak lazım işte. Yaptık bir şeyler. Gidiyoruz yani 300-400 dolar buranın her yerini gezmeye yeterli. Coca-Cola mı bu? Nasıl buradasa böyle mi satılıyor?
Hammasini quyib olib, mana Gazdan birinchi quyar, keyin mana ular quyadi siroplar. Ne, aya kola.
Aa, karıştır hepsinden.
Kola Yo'q, 500 so'mlikdan yetadi bolalarga.
Mana monda.
Hiçbir şey anlamadım. Bunların hepsi karışık mı?
Yo'q, alohida alohida olasan.
Hammaga hammasi 1000 so'm bo'lib qoldi. 500 so'mligingiz qolmadimi?
Yo'q, qizilidan bering, qizilidan.
Nima bering?
Mana.
Malinami?
Mana unda. Mana unda.
Aylantirib olib kelyapti.
Mana
Nima ekan u?
Allah Allah. Bunların içinde meyve suyu mu bunlar? Ne bunlar?
Hozir ichib ko'rasan. Qaysi biridan icheceksin Orhun?
Ne bileyim ben hangisini bilmiyorum.
Kivimi, bananmi, shaftolimi?
Şeftali.
Shaftoli ichadi.
Ha, oradan asitli su mu koyuyor?
Ana shundan suv quyib, keyin sirop quyadi.
Ay, yaxshi ekan, ko'rmay.
Ha, bakalım. Güzel mi?
Shirinmi deyapti.
Dunya
Ha, buradan versen parayı. Harbi içemeyeceğim.
Sen ham ichasanmi, Seva?
Ichasan?
Ha, benim için o işte.
<laughs> O'rg'onga quyapti-da.
Sen kendine al.
Senchi qanaqasini ichasan?
<laughs> Hadi bismillah.
Menga ham shaftoli qo'yaver.
Abi yol kenarında böyle. Kivi, mivi, muz. İçecek ne?
Bu tanlagicha.
Yani u ham ichar.
Sen tanlagicha.
Nasıl kızım?
Bor, ananasligi bor, limonligi bor.
Hop.
Senga kivimi?
Al. İç iç. Asitsizi yok mu asitsizi? Gazlı bu.
Gazli mi? Ha, unda gazli bo'lsa ichmayman.
Nimaga gazli suv icholmaysanmi?
Ha, olib kel.
Man meniki.
Ne gibi desem size anlatın sonra birazdan anlatayım. Arkadaşlar bu şişelerin içinde meyve suları var. Meyve sularının içine koyuyor. Ondan sonra gaz koyuyor içine ve gazoz gibi bir şey oluyor yani. Tadı nasıl derseniz, hani bizim bayram şekerlerinin böyle en kötüsü olur ya, böyle şekere kokar. Neye kokar, onlara benziyor. Şimdi söyleyeceğim, bekle. Yavaş. Sokak lezzeti, al size sokak lezzeti. Buz gibi gazlı su. En çok şeftali mi satılmış? Oradan bakın. Hop. Biraz daha gaz içine. Alın size gazoz. <laughs> Süper. Arkadaşlar bardağı bu yani 1000 som. Bir bardak o gazlı içeceğin fiyatı 1000 som. En küçük paraları da buymuş. 1000 lira. 1000 som. Evet, yavaş yavaş alışacağım herhalde paralarına. Çünkü konuşurken 1115 falan diyorlar. Ben karıştırıyorum. <laughs> İkra içtin mi kızım?
Yat. Yat kızım. Oh arkadaşlar. Özbekistan güzel. <laughs> Sim kartımızı aldık. Yavaş yavaş burada da gezmeye başlayacağız. Hem işimiz ziyaret, Sevara'nın akrabalarını görmek, hem de eğlenmek. Buraya geldiğim günden beri değişik tatlar, değişik renkler, değişik insanlar tanıyorum. Tabii ki de 10 numara. Buralarda ne yapacağız? Gerçekten gezilecek güzel yerler varmış. Bakalım bakalım sizle beraber ben de yaşayacağım. Şimdi salıncakta sallanarak uyuyacağız. Uyu kızım, yat kızım, yat baba. Oh mis. Yemesin lahanayı. Piş, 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 piş. Dandini dandini dastana, danalara girmiş bostana. Ha, uyudu arkadaşlar. Ha, uyumamış. Dandini dandini dastana. Evet arkadaşlar, 5-10 dakika dinlendik, dinlenmedik. Bizi abilerimizi çağırmışlar. Ravşan abimiz ve Sancar abimizle beraber. He? <laughs> Koyunların yanına gidiyoruz. Burada koyunlar varmış. Bana göstereyim dediler. Ben de dedim olur gidelim. 200-300 tane koyun, köpek. Bir bakalım bakalım ne var ne yok göreceğiz. Gidiyoruz yani, bugün hızlı başladık.
Tamam, Kırgızistan.
Ha, bundan sonrası Kırgızistan mı?
Chegara nari Qirg'iziston.
Ha, buradan ötesi Kırgızistan. Buradaki hiçbir dayı yavaş araba kullanmıyor arkadaşlar. Hep hızlı. Ha, burada koyunlar ne yiyor? Burası kurumuş.
Tepada.
Tepesi yeşil mi?
Ha, tepada ko'p.
Allah Allah. Allah, Allah, bu ne oluyor? Araba patlayacak. Hop, koyunların yanına geldik. Karşı taraf yandı mı?
Yo'q, yonib ketdi Qirg'iziston tarafi.
Oy. Arkadaşlar şurası yanmış. Ha, kimse yok mu bunların başlarında?
Yana boramiz.
Karşı taraf komple yanmış.
Bizim koyunlardan bir farkı yok bunların ya.
Ha, bir xil.
Bir yıl. Yani bunlar sadece siyah, bir de kuyrukları arkaya doğru.
Aha.
Bizde kuyruk küçüküne. Yalnız burada hani 200 kilo 150 kilo koyunlar oluyormuş kocaman. Onlardan var mı hiç gördünüz mü?
Ulardan yo'q.
Arkadaşlar gidiyoruz. Bir başka sürü daha var herhalde, oraya gideceğiz de. Koyunlar bizimki kadar çok büyük yok. Köpekleri sordum. Köpekler de alabay falan varmış diye. Yok, o da yok. Burada kurt yokmuş çünkü. Gidiyoruz bakalım. Burada kaç tane koyun vardı?
200.
200 tane koyunu varmış abinin. Burada yayıyor. Yayılacak bir şey de yok. Sarı sarı ortada. Demek ki burada bakıyorlar. Bu arada koyunlar 200 dolarla 400 dolar arasında satılıyormuş. Ona denk geliyormuş. Bana dolar cinsinden söylüyorlar. TL'ye çevirdiğimizde 200 dolar 1600 lira, 8 8 16, 1700 lirayla 4000 liraya, 3000 liraya kadar koyun var. Türk puluna göre. Bizde de aynı yani, değişen bir şey yok. Yalnız meraları çok kurak. Ay. Barajdan mı su geliyor buraya? Bu sular nereden geliyor?
Suv tepadan latoy bor.
Kaynak mı var? Baraj mı var?
Baraj bor.
O hani gördüğümüz su ambarından mı geliyor?
Suv ombordan keladi.
Nasıl? Yok yok, çok kurak buraları ya.
Ha.
Burası yeşil oluyor mu yazın? Şey, ilkbaharda?
Nima bo'ladi?
May.
Ma, bahordami?
Baharda.
Yomg'ir bo'ladi, rosa suv oqadi bu yerda.
Dağlar, bayırlar diyorum. Yeşil olur mu yeşil?
5. Ha, bo'ladi, ko'pchilik bo'ladi.
Evet. Çünkü şu anda hiçbir şey yok.
Ha.
Ha, eşek. <laughs> Katır mı yoksa?
Qancha?
Katır katır. Eşek değil. <laughs> Küçük eşek her yerde eşek. Arkadaşlar bütün hayvanlar dağa gitmiş. Bunlar da gece yayılıyor değil mi?
Ha.
Gün gece aynı bizim kırda yaydığımız gibi. O iki ayağını da bağlamışlar eşeğin.
Ha, ikki yonni bo'lib.
Buradan mı geçeceğiz?
Bu nariyoqqa boramiz.
Böyle tek tek ayrı ayrı yerlerde mesela bir tane karşıda var, bir tane burada var. Böyle yerlerde koyun bakıyorlar. Oydot, buradan geçer mi?
Ha.
O jip gibi mübarek Mercedes.
Bakın bir tane orada var. Balyeleri yığmış adam. Bir tane burada var. Bir tane orada var. Ya buradakilerde yalnız 200-300 tane koyun var hep.
Ana alabay.
Hani alabay?
Ha,
Bunlar mı alabay?
Köpek köpek alabay yok.
Köpek.
Kurt bunlar. Bayağı bildiğin kurt. <laughs> White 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 white.
Balları da balları.
Küçük küçük bular.
Kışın yakacak olarak kemre. Ağaç yok çok. Hiç yok. Burası da bir koyun bakan yer değil mi? Burada da koyun var büyük ihtimalle. Kemre kestiğine göre. Bakın böyle böyle çok ayrık araları. Bir tanesi burada, bir tanesi orada, bir tanesi de orada. <laughs> Bu kadar hızlı gitmenin sonucu. Ha buradan buradan. Bayağıdır yarılmış ha. Fena çarpmış. <laughs> Yolda kaldık. Abi pirinç mi yoksa bu? Yolun üzerinde çok, yol kötü. Evet. Şimdi başka araba mı gelecek bizi almaya? Bir başka araba mı gelecek?
Hozir mashina keladi, tortamiz.
Evet. Ya sağlam Mercedes'e dedik, nazar değdirdik herhalde. Ay yahşi gidiyor yaptı. Mercedes sağlam dedik, nazar değdirdik. Göz değdirdik.
Ko'z tegdi-da.
<laughs>
Yaxshi, yaxshi.
Böyle. Hop, evdeyiz arkadaşlar. Şöyle kendime çevireyim ben. Evet, makineyi, arabayı orada bıraktık. Şimdi o abimiz askeriyede çalışıyormuş. Çoğu yer oranın barajların kenarı askeriye olduğu için çekime izin vermiyorlar kameraları çalıştırmamıza. Koyunlar var dağda, orada, burada. Uzaktan yakından gördük. Köpek sorduk. Köpekler küçük köpekler. Büyük köpekler yok. Siz yiyin yiyin. Bana bakmayın. <laughs> Şimdi burada yolda araba bozuldu. Bir arkadaşına söyledi. Yoldaşına söyledi. O bizi buraya kadar getirdi. Oradan yürüdük. Buraya kadar geldik. Eve geldik. Yapacak bir şey yok. Güzel sofra hazırlamışlar bize. Sevara'nın teyzesine, aile hepsine eline sağlık. Yiyeceğiz. Ondan sonra çocukların eğlendirildiği yer varmış. Çocuk parkım var yine. Orada güzel su gösterileri. Sular da orada mı? Yukarı çıkan sular.
Var, var.
Su gösterileri falan oluyormuş. Oraya gideceğiz. İlk günümüz böyle. Çok hani köpek görüm dedim ama köpek göremedim.
Köpekler küçük burada. Çok mu acı bu? Çok mu acı?
Valla. Jicha tishlasang, kuchini tishlab yetar.
Ha?
Kuchini tishlagin yetadi.
Sovuq qolibdi ovqatimiz a.
Bu çok mu?
Kichkina tishlab, bunday tishlab qo'ysang bo'ldi, yetadi.
Buradaki biberler öyle böyle değil, çok acı. Bismillah.
Ovqatimiz sovib ham qolibdi.
Katta tishlama, kichkina tishla. Çok achchiq ekan.
Ana! Hop. Arabamız geldi arkadaşlar. Bununla gideceğiz. Bakın şöyle size burada görebilirsem göstereyim. Gördünüz mü? Şu tüplerden var hepsinde burada mazot pahalı olduğu için. Neyse şimdi eğlence merkezi mi varmış? Su gösterisi mi varmış? Oraya gideceğiz. Bu arada tekrardan söyleyeyim. Makinesi bozulan abi, hani arabası bozulan abi var ya. O askeriyede marketi varmış. Hanımı askeriyede çalışıyor. O gittiğimiz yerlerin çoğunda kamerayı yasak dedi, çekme dedi. Koyunları göremedik. Görseydik güzel olacaktı. Biraz gördük. Zaten de büyük koyun yokmuş. Bakalım nasip, büyük koyunu hep soruyorum, soyluyorum. Köpeği de soruyorum. Ama inşallah buluruz. Gidiyor muyuz? Nereye gidiyoruz? <laughs> Ha? Hadi bakalım. Ben bunlara enişte oluyorum. Yeni mi satın aldınız? Kaç pul? Ne kadara satın aldınız? Aa, düşünmeyelim.
Pulga olmadik.
Allah yarabbim.
Liraga olgani yo'q.
Pulu yok mu? An düşünmedim.
Bor.
<laughs>
Hadya etmiş nima, Orhon?
Hadi hadi.
Hadya etmiş bularga.
Ha, hediye mi? Çok güzel. Komşulara keçi geldi arkadaşlar. <laughs> Allah Allah, em bakalım.
Bu hayvoni borsa
Şşt, kız. Erkek mi kız? Kız. Oo, kızı yaptı. Küpeleri var bizim eski keçiler gibi arkadaşlar bak. Küpe, bizde küpe derler.
Tushunmadim.
Aslan parçası. Em bakalım hemen. Em. Em lan. Bak bana bakayım bak. Aa, okuyamam ben sana. Hanabad.
Ha.
O'zbekiston Andijon Xonobodidaman.
Arkadaşlar İstanbul'da da Ankara'da da böyle yerler görmemişsinizdir dedi. Bakacağız bakalım. Çok güzele benziyor. Şu anda güzel. <laughs> Sular mular varmış. Hadi bakalım.
Xonobod, Xonobod.
Özbekistan'ın
Xonobod.
Andijon Xonobod.
Andijan Hanabad. Evet. Vatan. Vatan her yerde vatan.
Ay, çok güzel ha.
Chiroyli.
Yolları güzel yapmışlar ha.
Ha.
Işıklar mışıklar on numara. Gece hayatı. Aa. Ulan biz kamerayı açtık kesildi ha. Bence güzel. <laughs> Özbekistan Kırgızistan'a göre biraz daha güzel, hatta bayağı bir güzel şimdiden. Tabii Kırgızistan'ın büyük şehirlerine gitmedik ama Özbekistan'ın da yeni başladık gezmeye. Bence burada daha çok eğleneceğiz. Burası çok güzel. Abimiz bizi gezdiriyor. İsim neydi abi senin? Neydi isim?
Hammaga salom deyman.
Senin Ya <laughs> ismin.
Boshqa söylemayman.
Adını söyle, adını.
Erkin.
Ergin abi. Evet. Bizi buraya o getirdi. Oo, güzel ama burası ha. Buraya herkes çok geliyor. Kalabalık. Şöyle göstereyim. Toplanma alanı gibi bir yer. Girelim içeri bakalım neler varmış. Tamam oldu.
Ketdik, mana chiqarasan sevara.
Ha, yürüyen merdiven. Uzun zamandan sonra. Efendim kızım. İn, in, in. Burada çocuklara eğlence merkezi. Eyvah, İkra'nın en çok sevdiği şeyi bulduk. Öğrendi arkadaşlar. <laughs> Hadi kızım. Baba. İkra, İkra, İkra. İkra. <laughs> İkra. Buradan, buradan İkra. Oynasın bakalım arkadaşlar. İkra. İkra.
Evet arkadaşlar, bir günün daha sonuna geldik. Bugün Özbekistan'a geldik. Özbekistan'da güzel yerlere gideceğiz. Güzel yerler göreceğiz İnşallah. Bugün koyun görürüz, köpek görürüz dedik ama pek göremedik. Yani ben demedim. Komşular birbirlerine işte bu koyun görecekmiş demiş. Beni dağa götürdüler. <laughs> Arabamız bozuldu. Buraya geldik. Yoldan öttük. Neyse. Bence güzeldi. Evet, hadi bakalım. Allah'a emanet olun. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın diyorum. Biz İkra'yla uyuyacağız burada, değil mi kızım? Uyuyacağız değil mi kızım? Özbekistan bizi bekler yarın.